Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Habertürk ekranlarında Fatih Altaylı'nın hazırlayıp sunduğu Teke Tek programına konuk oldu. Yavaş programda Ankara Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Melih Gökçek döneminde inşa edilen ve daha sonra atıl duruma düşen Ankapark hakkında da konuştu. Ankapark'ın maliyetinin daha önce yedi yüz elli milyon dolar olduğunu söyleyen Yavaş, bu konuda yanıldıklarını ve maliyetin sekiz yüz bir milyon dolar olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. Ankapark'ın tedbir kararının süresi bitti. Kapandığında pandemi yoktu. Süre bittiği zaman ihtarı çektik. Burayı bıraktırdık. Orası çürüyor. Gittim tespit yaptırdım. Dışarıda yüz on bir milyon lira zararı var. Tahliye etmek istedik ama şahıs dava açtı. altı katrilyonluk mal var orada. Dosyada yüz on bir milyon lira gerçekleşmiş bir zarar var. En az otuz tane kablo hırsızlığını mahkemeye verdik. Belediye işçileri dışarıda bekliyor hırsızları yakalamak için. Bize teslim edilmiyor. Mahkemesi on üç Eylül'de. Bugün beyefendi tweet atmış Mansur Yavaş batırdı diye. Ankapark'ın maliyeti yedi yüz elli milyon dolar demiştim. Hata yapmışım. sekiz yüz bir milyon dolar oraya gömülmüş. Melih Gökçek daha önce sürekli değişik fiyatlar vermiş. Bu para Ankaralıların parası. Çin'deki bütün fabrikalar devletin. Parasını yatırınca her belgeyi veriyorlar. O tarihte alınan oyuncakların, dinozorların fiyatını öğrenebilirsiniz.